Yeni bulgular, karanlık enerjinin evrende genişlemeyi hızlandıran kuvvetinin zayıflamakta olduğu teorisini güçlendiriyor. Bu keşif, evrenin bir büyük çöküşe doğru ilerleyebileceği fikrini destekliyor. Dark Energy Spectroscopic Instrument, DESI tarafından yapılan yeni gözlemler, evrenin bir zamanlar yeniden çökme ihtimalini işaret ediyor. Bu, evrenin maddenin veya enerjinin fazlalığı nedeniyle tekrar çökmesini ifade eder. DESI'nin yeni bulguları, Arizona'daki Kitt Peak Ulusal Gözlemevi'nde kurulan bir enstrüman olan Dark Energy Spectroscopic Instrument, DESI tarafından sağlanmıştır. 2021'de devreye alınan bu enstrüman, evrenin en büyük, en detaylı haritasını çıkarmıştır. Enstrümanın 5000 robot gözü milyonlarca galaksiden gelen ışığı toplar. Işık daha sonra renk spektrumuna ayrılır. Bu da bilim insanlarının milyarlarca yıl boyunca evrenin genişlemesini ölçmesine olanak tanır. Evrenin hızlanan genişlemesi durabilir ve sonunda tersine dönebilir ve evren yerçekimi etkisi altında sıkışmaya başlayabilir. Bu sonunda evrenin büyük çöküş senaryosunda sonlanmasına neden olabilir. DESI enstrümanının 5 yıllık çalışma süresi boyunca evrenin genişlemesi ve karanlık enerji hakkında daha fazla bilgi sağlaması bekleniyor. Ve hala aktif olacak olması gelecek yıllarda daha fazla yeni bilgiye yol açabilir.